Ortada görüyoruz. Ee, yani orada hayır çalışmalarına Hollanda izin veriyor.
Onlara, onlara hiçbir şey olmaz.
Bakın Hollanda... Hı?
Onlara hiçbir şey olmaz. Onlara istediği gibi çalışma yapabilir. Bakın H D P'lilere, P K K'lılara, orada Avrupa'da yaşayıp bizim devletimize, millete küfreden bütün gazetecilere zaten devlet kanalları açılıyor, devletin meclisleri açılıyor. Yani mecliste konuşuyorlar. Mesela geçen hafta H D P'liler İsveç'te mecliste konuştular, İsveç parlamentosunda. Onlara bir yasak yok ama Türk Devleti'nin bakanı, milletvekiline konuşmaları yasak. Ne olduklarını görüyoruz. Ne mal olduklarını görüyoruz. Bu kavganın daha da sertleşmesi durumunda kimlerin zarar göreceğini de hep beraber görürüz. Artık eskisi gibi sömürge ülkeleri yok. Yani kıytırık bir Hollanda ülkesi koskoca Türk devletine ayar verecek değil. O yüzden de bunun bedelini ya da bu işten kimin zararlı çıktığını hep beraber göreceğiz. Türkiye sadece geri adım atmasın ki atmayacaktır, yeterli.
Peki
Hollanda'nın burada bir sürü vakfı var, bir sürü şirketleri var, bir sürü iş adamları var, bir sürü siyasetçisi var. Bizim de devletimiz.
Bankası var.
Cem, Cem e, Ankara'nın tepkisini nasıl buluyorsun? Yeterli buluyor musun?
Tabii şimdi Sayın e, Büyükelçiye gelme dendi.
Tamam.
Diğer bütün giriş çıkışları kapatıldı. Şimdi önümüzdeki günlerde bunların vakıfları, şirketleri, iş adamları, diğer siyasetçileri var. Bizim de bunlara cevabımız, onlar bize bir vurduysa bizden iki cevabını alacaklar.
Peki Cem, bir şey diyeceğim. Şimdi o, o halde mesela C H P lideri Kılıçdaroğlu da söyledi. Tamam, böyle tepkiler hani e, sözlü olarak gayet iyi e, ve belki de insanların gazını alan tepkiler bunlar ama kardeşim diyor mesela Kılıçdaroğlu. Niye diyor İncirlik üstündeki diyor Alman e, askerleri halen duruyor diyor. Gönderin gitsin o zaman diyor. Bunu yapabilir miyiz?
Şimdi bu Alman, Alman askerleri Ömür sadece Almanya devleti olarak yoklar.
Ya da neden yapmıyoruz?
NATO konsepti içinde varlar. Onu gönderdiğin zaman başka ülkelerinkini de göndermen lazım. Hmm. Avrupa'da İtalya, İspanya, hatta Fransa, bize o kadar ilişkilerimiz daha iyi onlarla. Onlar zaten bir tepki verdiler. Bizim buradaki bak mesele Merkel, yani Almanya istese bu işleri durdurur. Juncker Avrupa Birliği Komisyon üyesi durdurabilir. Kati Piri durdurabilir. Steinmeier durdurabilir.
İyi polis kötü polis olur mu Cem?
Topa girmiyorlar.
İyi polis kötü polis olabilir mi? Çünkü bu işaret fişeğini Almanya yaktı.
Yok. Bakıyorlar ne kadar zarar verebilir. Top tepki ölçüyorlar. Türklerden
Doğru, doğru.
Ha.
Sindirdiler insanı.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Bugünkü çalışmamızı e, Gülnar yolunda yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Örgütleri olarak e, Arabamıza bindik ve Gülnar'da dün yaşanan sel felaketiyle ilgili olarak e, Gülnar'a gideceğiz. Ve oradaki e, vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyeceğiz. Oradaki insanlarla e, sorunlarını paylaşacağız ve neden hayır dediğimizi anlatacağız. Bu arada e, yollar bizi beklerken yol hikayelerimiz de oluyor. Yolumuzun üzerinde bir amcamızla karşılaştık ve biz amcamızla bir sohbet ettik. İzniyle de beraber amcamıza bir günaydın diyelim bakalım. Amca günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim. Sizleri sormalı.
Biz de iyiyiz. Sağ ol, teşekkür ederim. Amca on altı Nisan'da referandum var.
Evet.
Biliyorsun referandum olacağını.
Biliyorum.
Oy kullanacak mısın?
Kullanacağım.
Peki referandumla ilgili ne düşünüyorsun? Ne yapılacak on altı Nisan'da?
Ya şimdi altı yüz tane milletvekili seçecek miyiz? Ancak zavallı olacaklar, huzurlu maaş alacaklar. O beş yüz elli milletvekili bize yetmiyor mu? ellisinin maaşıyla yolsuz köylere yol yapar mı? Susuz köylere su yapar mı? Bir de danışman yapacak elli tane, olacak altı yüz elli. Yazık değil mi bu millete?
Peki değiştirilen anayasa maddeleri ül- ülkemize ne katacak?
Hiçbir şey katmaz. Ancak zulüm getirir.
Sen altmış sekiz seksen ihtilalini görmüş bir insansın.
Gördüm, altmışta asker idim ben.
Ha.
Ama böyle zulüm görmedik altmışta da. Ben dokuz yüz altmış ihtilalinde askerdeydim. Böyle şey görmedim. Bu on beş Temmuz ihtilaline de inanmıyorum ben.
Peki
İhtilal değil bu. İhtilal böyle olmaz. İhtilal olsa sinek uçmaz.
Evet.
Değil kuş sinek uçmaz.
evet.
Ama işte memleketin durumu bu hale geldi. Bilmiyorum.
Memleketin durumunu beğeniyor musun?
Beğenmiyorum şu durumda. Beğenecek bir durumu yok yani.
Beğenmiyorsun. Peki sandığa gidip oyunu kullanacak mısın amca?
Kullanacağım tabii.
Üşenmeyeceksin.
Yok, üşenir miyim? Elimden gelirse başkasını da götüreceğim.
Peki. Ben sana oyunu sormayacağım. <laughs>
He. <laughs>
Hayırlısı neyse olsun diyelim.
Hayırlısı tabii.
<laughs> Peki amcam, teşekkür ediyoruz. Helal et hakkını.
Yani bu böyle yavrum, ister şeydin ister itmeyin. Memleketin durumu böyle.
Evet.
E, sen, bir bakan gizli Hollanda'ya girer mi?
İzinsiz.
He, izinsiz.
Bilmiyorum amca.
Adam diyor ki ben mağduriyetim, misafir kabul etmiyorum. Ne diye adamın kapısını kakalıyor?
Ne?
He? Niye kırıp da kapısını geçiyorsun oraya? Ne işin var orada?
Propaganda yapacaklarmış, orada çalışma yapacaklarmış.
Ya işte yapacaklar ama yasada diyor ki siyaset gününde bu dışarıya gitmek yasak diyor.
Ama kendi gidiyor.
Maddeyle gösteriyor. Kendi de imzalamış arkadaşın.
Kendi mi çıkartmış o yasayı?
Tayyip'in gününde çıkmış bu yasa.
Ya.
İmzasını da altına koymuş. Sabah gösterdiler.
Ya.
Ya.
Helal amcama be.
Amcam sağ ol.
Doğru söylüyorsun.
Amcam öyle amcam, sen sen köylü milletin efendisi, sen bizim efendimizsin.
Öyle değil mi yani? Ha. Hayır.
Sen ne diyorsan doğrusu odur.
Size de hayırlı işler temenni ediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet. Değerli arkadaşlar, yoldayız ve e, Fatih Bey bize bir şöyle herkes yerine geçsin. Herkese kocaman bir günaydın. Gökyüzü kadınlarıyla beraber şu anda Gülnar'a yolculuğumuz devam ediyor. Yolda zaman kaybetmemek için de e, aşımızı burada hep beraber paylaşıyoruz. Herkesten bir selam olsun Gülnar'a diyoruz.
Hadi iyi yolculuklar kaptan, hadi devam et. Hayırlı günler.
Evet, kaptanımız, başkanımız, Hülya başkanımız da bize eşlik ediyor.
Günaydın.
Evet.
Güle güle, hadi yolunuz açık olsun. Sen kalacak mısın? Hadi.
Umut var, umut. Bu memlekette, bu köylümüz olduğu sürece bu memlekette umut var. Herkese hayırlı günler diliyoruz. Gülnar'dan sevgiler.
Yine Cumhurbaşkanımız Erdoğan yalnızlaştırma operasyonuna başladılar. Onun için, onu ben partili purtulu bilmem ne, benim partiyle martiyle işim olmaz.
Bir dakika kala şu kapıya geliyor, almıyorlar içeri. Bir dakika kala. Burada suç kimin? Oradaki arama yapanların mı, bu çocuğun suçu mu? Beş dakika var, beş dakika. Tamam, tamam. Lan aramayın çocuğun üstünü ya, aramayın. Kağıdına bakın. Bakın hele bu. Ara bak.
Adam yedi sekiz aydır bunun için çaba gösteriyor yani. İki, iki dakika için kapı mı kilitlenmiş ya? Böyle bir şey mi var ya? Şimdi içeride bir kapı daha var. Ses içeri git.
Yalan, tamamıyla yalan. Bizim bazı ahmaklarımız da hemen atlıyorlar. Efendim işte Suriyelileri zaten sınavsız aldılar da bizi. He he, Suriyelileri seviyorum, size düşmansınız he. Öyle mi yani? Zaten sınavsız aldılar da bizi. He he, Suriyelileri seviyorum, size düşmansınız he. Öyle mi yani? Ya biraz el insafı, el edep, el vicdan ya arkadaş ya.
Bu yalana nasıl inanıyorsunuz? Şimdi C H P'li milletvekili Aykut Erdoğdu, efendim evetler gerideydi, hayırlar öndeydi. Batı da zaten evetin çıkmasını istiyor, bu da bir tiyatro dedi. Ya insan, sen milletin vekili olmuşsun ya.
Ciddiye almadığımız için
Ya milletin vekilisin be arkadaş, şu beynini biraz biraz çalıştır ya.
Muharrem İnce de aynı şeyi söyledi.
Ya biraz beyninizi ama Ömür, bunların işi en kolay biliyor musun? Bunlar beyinlerini hiç yormuyorlar. Hiç Allah rızası için beyinlerini yorma yok.
Ya burada bu kadar millet var ya. Evden geçiyorum geçiyorum inan evden gelmiyorum ya.
Siz de yani yangın.
Allah rızası için. Atacaklar abi. İşten mi atacaklar seni abi ya?
Hiç çaba gösteriyor yani. İki, iki dakika için kapı mı kilitlenmiş ya böyle?